Bugün bu hastanede 1800 yaklaşık 1800 kişiye yakın sağlık çalışanları çalışmaktadır. Bunun içinde sürekli sözleşmeli personel hariçtir. Maalesef görüyoruz ki sadece bir avuç insanın almış oldukları maaşlardan, hastanelerde yapılan mobbingten sıkıntıları var. Diğerlerinin ise keyifleri iyi. Ama biz şunu biliyoruz ki bugün pencerelerin arkasından bu basın açıklamasını seyreden veya buraya gelemeyen arkadaşlarımızın gönülleri bizle birlikte olduğuna da biz biliyoruz. Kendileri her ne kadar buraya katılamasa da kendilerine teşekkür ediyoruz. Diyoruz ki döner sermayeye çare üretilmelidir. Salgına karşı kahramanca mücadele eden, Türkiye'nin dört bir yanında tüm zor koşullara rağmen vatandaşımıza şifa dağıtan sağlık çalışanlarının hizmetlerinin karşılığı hiçbir ekonomik değerle ölçülemez. Gerek kamuoyunu gerekse sektörün yöneticileri bu konuda hemfikir iken çalışanların hakları, emeği ve alın terinin karşılığı söz konusu olduğunda bakanlık tam tersi uygulamaları görmekteyiz. Binlerce sağlık çalışanı görevi başında virüse yakalanmış ve hala yakalanmaya devam ediyor. Virüse yakalanarak hayatlarını kaybedenler olmasına rağmen sağlık çalışanları lehine kararların alınmaması, haklarının teslim edilmeyerek mağdur edilmesi sağlık çalışanlarını ziyadesiyle üzmektedir. Sağlık Bakanı virüs salgınının başladığı Mart 2020 tarihinden itibaren yaklaşık 340 gündür televizyonlara çıkarak neredeyse her gün ne kadar kişinin virüse yakalandığını, ne kadar kişinin hastanelerde tedavi edildiğini, ne kadar kişinin vefat ettiğini halkımıza bir bir anlatıyor. Ancak bugüne kadar bir kez olsun sağlık çalışanlarının sorunlarını, haklı taleplerini, hastanelerde, aile yaşantılarında yaşadıkları sorunları, çekmiş oldukları ekonomik sıkıntılar hakkında tek cümle etmemiştir. Bilerek sağlık çalışanlarının sorunlarını görmezden gelmektedir.
Sağlıkçı uyuma,
Uyuma, sorunlara sahip çık. Sağlıkçı uyuma, sorunlara sahip çık.
Sağlıkçı
Uyuma, sorunlara sahip çık. Sayın Sağlık Bakanı çalışanların hakkı ödenmez dedi. Çalışanları 3 gün tüm ülkeyi alkışlattı. Sıra özlük haklarının düzenlenmesine, mali hakların ödenmesine gelince çalışanları görmezden, sorunları ve sıkıntıları duymazdan geldi. Bugün sağlık çalışanları kamuda en riskli işi yapan, aynı zamanda En düşük maaşı alan kesim olarak özveriyle içerisinde sağlık hizmeti üretmeye devam etmektedir. Sağlık çalışanlarının en sıkıntılı sorunlarından birisi de döner sermaye ek ödemeleridir. Sağlık çalışanları döner sermaye gelirleri açısından çok ciddi bir kayba uğramışlardır. Türkiye'nin ekonomik ve toplumsal yapısının salgına ve sağlığa bağlı olduğu bu zamanda sağlık çalışanlarının ekonomik kayıplarının olması ve sorunlarının çözümsüz bırakılarak alın terinin, emeklerinin yok sayıldığını görmek üzücüdür. Sağlık çalışanlarının emekleri hiçbir ekonomik değerle karşılanamayacağı ve hizmetlerinin ücretle ölçülemeyeceği çok iyi biliniyor. Ancak alın terinin ve emeklerinin heba edilmesine Türk Sağlık-Sen olarak göz yummamız beklenmemelidir.
Döner hakkımız
Hakkımız söke söke alırız. Döner hakkımız söke söke alırız.
Döner
Döner hakkımız söke söke alırız. Ne yazık ki Sağlık Bakanı çözümü 11 aylık süreçte ismi tavandan aslı yalan olan çok büyük gösterilen iş barışını bozan, sağlık çalışanlarını kendi içinde ayrıştıran, bırakın yarınımıza güvence altına almayı, günü kurtarmanın ötesinde saati bile kurtaramayan bir ek ödeme sisteminde çalışanları mahkum edildi. Ek ödemelerin %100 tavandan ödeneceği bakanlık yetkililerince kamuoyuna açıklandı. Bu konuda kamuoyunda sanki sağlık çalışanlarına ikinci bir maaş verilmiş gibi algı oluşmasına ve çalışanların tüm sorunları çözülmüş gibi bir hava oluşturuldu. Gerçekler görüldüğü gibi değil. Döner sermaye ek ödemelerinde haksızlıkların üstüne set çekmek mümkün değil. Aynı serviste çalışan farklı ödemeler yapılması gibi izahtan yoksun bir uygulamaya hem çalışma barışını bozmakta hem de çalışanların motivasyonu olumsuz etkilenmektedir. Burada gördüğünüz şu bordro arkadaşlar, bakın. Aynı serviste çalışan arkadaşlarımız dereceleri hepsi de yüksekokul mezunu ama aldıkları ücretleri, döner sermaye ücretleri farklı. Bakın 423 lira, 463 lira alan da var. Sıfır döner alan da var. 321 lira alan da var. Bunlar aynı serviste çalışıyor. Yani buradaki adaletsizliği biz demiyoruz. Bordrolar gözler önüne seriyor. Öte yandan idarelerin çalışanlarını hiçe sayan uygulamalarından biri de döner sermaye komisyonlarında alınan kararlar hakkında çalışanların bilgilendirilmemesidir.
Komisyonda alınan kararlar çalışandan sır gibi saklanmaktadır. Çalışanın katkıları ile elde edilen döner sermaye gelirlerinin nasıl harcanacağı, kurumda görev yapan kime ne kadar ödendiği, kimlere ödüllendirme adı altında ödeme yapıldığı, kime hastane ortalamasından ödeme yapıldığının ilan edilmemesi gibi tuhaf bir durum yaşanmaktadır. Kısacası adaletsiz, alın terini yok eden döner sermaye sistemi çalışan eksenli olarak baştan aşağı revize edilmelidir. Sağlık çalışanları sıfır döner sermaye, 5 lira 10 lira gibi trajikomik ödemelere mahkum edilmekten kurtarılmalı. Haksızlıklar ortadan kaldırılmalıdır. Bugüne kadar dile getirdiğimiz gibi ek ödeme yerine sağlık çalışanlarının emekli aylıklarına etki edecek bir şekilde tek ödeme yapılması akılcı ve kesin çözüm olarak yolu olacaktır. Virüsün insanları birbirine yaklaştıkça yayıldığı nasıl bir gerçeklik ise sağlık çalışanlarının sorunlarına uzak kalındıkça mesafenin içinden çıkılmaz bir hal alarak her yere olumsuz tesir olacağı da bir o kadar gerçektir. Maske virüsten koruyor ise sağlık çalışanlarının sorunlarını maskelemek sağlık hizmetine zarar vermektedir. Kısaca beklentimiz mali ve özlük haklarında gerekli iyileştirmelerin bir an önce yapılması.
Sağlıkçı
Susma hakkını ara. Sağlıkçı susma
hakkını ara. Sağlıkçı susma hakkını ara.
Sağlık çalışanlarına reva görülen haksız uygulamaların odağında olan çalışanların bir takım sorumluluklarının olduğu da gözden kaçmamalıdır. Çalışanlar tarafından yetkilendirilen sendikaların yılda 2 defa olmak üzere bakanlık üst düzey yetkileriyle yaptıkları kurum idari kurullarında söz konusu sorunların dile getirilerek çözüm aranmasını beklemek tabii ki haklarıdır. Sağlık çalışanları bu yönde güçlerinin farkına varmalıdır. Kanunların yetkili sendikalara verdiği gücü kullanarak döner sermaye sisteminde iyileştirmenin yapılması yönünde mücadele vermelidir. Çalışanlar bu kurullara sendikal bilgi birikimi olan her şartta kendilerinin yanında olacak, milli gelirden paylarını düşecek miktarı almak için müzakere ve eylem kabiliyeti olan sendikalara üye olup yetki vermelidir. Muktedir olmayan sendikalara yetki vermemelidir. Türk Sağlık-Sen olarak dün olduğu gibi bugün de hak ve hukuk mücadelemizi sürdüreceğiz.
Çeyrek asrı aşan sendikal mücadelemizde hiçbir zaman geri durmadık. Her daim çalışanın yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Hak sahibine teslim edilene, sorunlar çözülene ve talepler karşılanana kadar durmayacağız. Mücadelemiz bunun içindir. Bu mücadeleyi tavizsiz sürdürmeye devam edeceğiz. Hepinize basın açıklamasına katıldığınızdan dolayı zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Diyoruz ki Türk haklı dava, güçlü sendika, Türk Sağlık-Sen.